Ben Burcu, otuz dört yaşındayım. Kariyerinde belli hedefleri olan bir iş kadınıyım. Ee, aynı zamanda ailesine düşkün bir anneyim. Kariyerimde çok önemli bir başarıya imza atmışken mutluluğumu gölgeleyen bazı sağlık problemleri yaşamaya başladım. Ee, hayatım boyunca e, kilo problemlerim oldu. Fakat hiç bu dönemki kadar kendimi halsiz hissetmedim. E, başlarda bu sorun üzerinde çok durmadım. Halsizlik problemimin çok su içerek geçeceğini düşündüm. E, ancak halsizliğim e, geçmiyordu. Doktora gitmeye karar verdim. Doktoruma düzenli beslenme ve yoğun iş tempoma rağmen kilo veremediğimden ve bitmeyen ağrılarımdan e, bahsettim. E, daha sonra doktora gittim ve kan tahlillerim sonucunda hem e, kan şeker değerimin hem de üç aylık şeker değerimin çok yüksek olduğunu öğrendim. E, vakit kaybetmeden e, bir an önce tedaviye başlamam gerektiğini söyledi. Tedaviye başladıktan sonra e, hızla aslında etki gösterdi ve belirtilerini hızla gördüm. E, fakat tabii ki hayatımla ilgili de e, değişiklikler yapmam gerekiyordu ve bununla birlikte doktorum sağ olsun gerçekten çok detaylı bir bilgilendirme yaptı. E, yani mesela sabah bir dilim ekmek, beyaz peynir, e, beş altı adet zeytin ve işte tatlandırıcıdır, kahvedir, işe yürüyerek gitme aktivitesi ya da ofis içindeki hareket etmelerim, yani hepsini tek tek gerçekten not aldım. Bunları yazmak gerçekten hiç kolay olmadı ve bende e, stres yarattı. İlk başlarda biraz ağladım, sinirlendim. E, hatta bu kronik rahatsızlığı kendime yakıştıramadım. Ama artık alıştım. E, doktorumun yönlendirmeleriyle ve ailemin desteğiyle diyabetimle yaşamayı öğrendim. Bu benim diyabetim, benim diyabet hikayem.